Maktayım Osman Kızılkaya. Çiftçilikle uğraşmaktayım. Dönüm başı yüz bin lira harcarız. Biri alırken seksen lira alırız. Güzün sayarık gazın cücüğü yirmi, baharın sayarık yüz. Ona göre hesap edin işte. Mazotun litresini dört liraya alırız. Buğdayın çiniğini devlet on beş liraya verir, biz beş bin liraya veririz. Çiftçiliğin önemli işleri bu. Yarına dönüşte işte yaşayıp giderik böyle. Köyümüz yüz otuz hane, kaldı otuz hane. Gençler gitti, dört ihtiyar kaldı. Onlar da giderse köy batalgaya döner. Bizi izleyen herkese teşekkür ederim.
Çökertmeden çıktım da Halil'im, aman başım
Yozgat T V'ye teşekkür ederim.
İsafaklı köyünden selamlar.
selamet. Bitezde yalısına varmadan Halil'im, aman koptu kıyamet. Bitezde yalısına varmadan Halil'im, aman koptu kıyamet. Arkadaşım İbrahim Çavuş, Allah'ıma emanet. Arkadaşım İbrahim Çavuş, Allah'ıma emanet. Burası da ispat değil Halil'im, aman bitez yalısı.
Ciğerime ateş saldı telli kurşun yarası. Burası da ispat değil Halil'im, aman bir tez yalısı. Ciğerime ateş saldı telli kurşun yarası. Güvertede gezerken aman kunduram kaydı. Güvertede gezerken aman kunduram kaydı. İpekli mendilimi Halil'im aman rüzgar aldı. İpekli mendilimi Halil'im aman rüzgar aldı. Çakırda gözlü gülsümümü aman kolcular aldı. Çakırda gözlü gülsümümü aman kolcular aldı. Burası da ispat değil Halil'im, aman bir tez yalısı. Ciğerime ateş saldı telli kurşun yarası. Burası da ispat değil Halil'im, aman bir tez yalısı. Ciğerime ateş saldı telli kurşun yarası.
Gidelim gidelim de Halil'im, çökertmeye varalım. Gidelim gidelim de Halil'im, çökertmeye varalım. Kolcular geliyor Halil'im, nerelere kaçalım? Kolcular geliyor Halil'im, nerelere kaçalım? Teslim olmayalım da Halil'im, aman kurşun saçalım. Teslim olmayalım da Halil'im, aman kurşun saçalım. Burası da ispat değil Halil'im, aman bir tez yalısın. Ciğerime ateş saldı telli kurşun yarası. Burası
Ben İrfan Kaplan, Yozgat'ın Sorgun'un Esabak köyündenim. Köyümüz e, yüz elli haneydi. Şimdi gençler gittiği için kırk hane kaldı. Efendime söyleyeyim, e, köyümüzün işte gençler gittiğinden, köyümüz nüfusu azaldığından e, şimdi ihtiyarlar kaldı. İhtiyarlar da e, mal davar koyamıyor. Reçberlik yapamıyor. Yapamadığı için de ondan sonra gençler de gelmiyor. Gençler giden gençler gelmiyor.
Ölür, ölürsen geliyorlar.
Köyümüzün e, e, köyümüzün maddi durumu, manevi durumu işte böyle. Ekinden köyümüz yüz elli haneydi. Şimdi kırk hane kaldı. Gençlerimizin çoğu İstanbul'da, Muğla'da, efendime söyleyeyim İstanbul'da, Muğla'da, Ankara'da, Sorgun'da, Yozgat'ta. Daha şimdi e, Balıkesir'de var. Gençler hep darmadağın olunca köyde ihtiyarlar kaldı. İhtiyarlar da kalınca az da e, işte mal da var, yetiştiremiyor adamlar.
Ya.
Ondan sonra işte o da ihtiyarlar da baba gençler de gelmiyor.
Ha. Ben de sabahı sabahı bekliyorum.
Herkes e, mesela ha, biz de sabahı bekliyor. Sabahı bekleyince de böyle oluyor.
Evet.
Yozgat T V'ye de teşekkür ederim.
Ben İsafakı köyünden İbrahim Ateş. Aniştil'in İbrahim'im. Ha. Bizim köyümüz yirmi haneydi, kırk hane oldu. Ondan sonra.
Sen her Türkiye izleyecek, Türkiye izleyecek.
E, Türk, e,
Yani Türkiye izleyecek.
Türkiye mi?
Tabii sen Türkiye izleyecek bunu.
Ha. E, <laughs> daha nereye diyeyim lan? Şimdi Yozgat'a selam olsun.
Sen bunu aşağı al, ben bir yandan söyledim. Bir aşağı.
Doğumlu, Alaca doğumlu, bin dokuz yüz doksan bir Alaca doğumlu Yasin Koca. Aslen Büyükhırkalıyım. Buraya geleli işte üç sene yaklaşıyor, iki sene dört ay oldu. Ondan sonra camimizin cemaati normaldir yani günde bir sabah namazında dört beş kişi olur. Ee, öğle vaktinde yirmi yirmi beş kişi olur, ikindi aynı, akşam on on beş kişi olur. Yatsılayın yine civarında yirmi yirmi beş kişi olur. Köyümüzün halkı genellikle e, topraktan mahsul çıkar, yani toprakla uğraşır, toprağı işler, e, hayvancılıkla uğraşır. E, bu İsafakılı köyünün ticareti bu, yani e, eli verişi bu. Ondan sonra işte köyümüzün hanesi kışın e, kırk hane oluyor. Yazın ise e, Alevi Sünni karışık olduğu için yüz yirmi haneye çıkıyor köyümüz. Köyümüzün muhtarı Selahattin Kılıç'tır. Ben de burada işte yine tekrar ediyorum ama iki sene dört ay olarak görev yapmaktayım. Halen buradayım. Ee, aslen yine Alacalıyım, Çorum Alacalıyım. Köyümüzün yolları e, Sorgun Kaymakamlığı tarafından, muhtarımız tarafından kilit taşı döşenmiştir. Ama e, İsafakılı, e, İsafakılı Köyü ile Darıcı Köyü arasındaki e, Talla Köyü'dür. Yolu kötüdür buranın. Sağlık ocağı yoktur, sağlık hizmetleri yoktur. E, ayda bir ya da haftada bir olarak gelir e, sağlık alaca şeyden, Sorgundan doktor gelir. Ondan sonra muayene eder hastaları. Buradan taşımacılık sistemiyle giderler öğrenciler. Burada okul yoktur. Ondan sonra böyledir yani. Köyümüz böyledir. İşte yine dediğim gibi hayvancılıkla uğraşır, tarımla uğraşır. Geçimini buradaki halk öyle sağlar. Buradaki öğrenciler yine tekrar dediğim gibi taşımacı sistemine gider. Buradan sabahleyin kalkarlar. E, lise, ilk önce liseliler gider, sonra orta öğretimler gider. Dediğimiz gibi sağlık ocağımız yok. Ee, bir sağlık ocağı olsa daha iyi olur, daha iyi şey olur. Hastalandığı insanlar belki kışın o kadar kar yağıyor, yollar kapanıyor, hastalandığı zaman gidemiyorlar doğru düzgün. İşte okulumuz yok. Belki öğrenci sayısı az olduğundan taşımacı sistemiyle yapılıyor okullar. Benim diyeceğim bu kadar. Yozgat T V'ye de teşekkür ederim.
Çocuklar el sallayın. Sallayın.